Bugün sizinle beraber ne mi oynuyoruz? Ustak oynuyoruz. Ben az önce beş dakikadır oynuyorum. Yanlışlıkla video kapandı. O yüzden yenisini çekiyorum. Başlasın. Sat. Bazen yanlışlıkla kayabiliyoruz elimiz. O yüzden çok sinirlendim ben birazcık. Hadi bakalım. Neyse. Video. Hayır. Unutmam ben. Unutmam ben. Unutmam ben. Unutmam. İki. Kim iki milyon istedi be? İşte bugünkü videomuzu kısa yapacağız. Evet, geleceğim. Şimdi savaşçı savaşçı. Şu andan canım çok az. Gitmeye korkuyorum. Ama oyun böyle kardeşim. Bam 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 bam. What? What? Hiçbir şey anlamadım. Onlar savaşsın, canım fullendi. Mağaza. Ay burası. Kardeşim durun. Benden ne istiyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz? Benden hiçbir şey bulamazsınız. Gidin başımdan. Kraliyet katana. Vallahi benden bir şey bulamazsınız ya. Gidin başımdan. Ben size bir şey veremem. Arkadaşlar gördünüz mü, fırladım ha. Göklerde kartal gibiydim. Her yere katlarım. Arkadaşlar bugünkü videomuz çok uzun olmayacak. Bir sonraki katanayı alacağım. Onun bir sonrakini alacağım. Sonra da bitecek. Büyülü katana. seksen sekiz benimki yetmiş sekiz. Ya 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 ya. Ay çok iyi ya, çok iyi. Çok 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 iyi. Bence satmayın derim. Şaka yaptım. Bugünkü videomuz uzun olmadı. iki dakikalık bir şey oldu. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ya bir izin verin videoyu bitireyim ya. Evet, kanala abone ol, like at, bildirimleri aç, yorum at. Böyle destek olabilirsin. Bye bye. Hello.